Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi benim daha önceki e, Anadolu'da Hayat ve Yurt Şen T V kanalım kapandı onlar. Maalesef o kadar emeklerimiz boşa gitti birilerinin. Yeni kanal açtım aynı isimle. Arkadaşlar desteğinizi beklerim. Ondan sonra artık güzel bir içerikler çıkartmaya çalışacağım. Tabii yana kanalımız yeni olduğu için izleme, abone sayım çok düşük. Benim abone ve izlemeye ihtiyacımız var. Mümkün oldukça bana bu konuda yardımcı olursanız sevinirim. Bugün ne yapacağım arkadaşlar? Bu melemen yapacağım. Ee, soğanla başladım. Arkadaşlar bir telif aldığım bir iftar vardı. İkinci bir iftar geldi hemen peşine. Ondan dolayı kanalımız kapandı. Arkadaşlar mümkün oldukça başkasının videosunu kullanmayın. Sizin de başınıza gelebilir. Biz kullandık, bir hata yaptım. Bu hatayı da kanalım kapanmayla bedelini ödedik. Sizler de aynı şekilde başkasının videosuna kesinlikle kesinlikle paylaşmayın. Arkadaşlar soğanımızdan başladık melemenimize. Çok güzel bir melemen olacak. Şöyle tavamızda şöyle koyalım. Soğanlarımızı doğradık, tavamıza koyalım şöyle. Evet arkadaşlar şöyle. Şimdi tabi burada ne var? Kapya biberlerimizden var. Biri yeşil, biri kırmızı olarak. Köyde Hayat kanalının Mustafa ve Yasin'in ben aynı zamanda eniştesi oluyorum. Bilenler zaten bilir, abonelerimizden, önceki kanalımdaki abonelerden hep bilirler. Umarım tekrardan bir desteğiniz olur arkadaşlar.
Şu gördüğünüz gibi inşallah köye gidersem de köyden de video çekeceğim. Konya Bozkır Karacahisar köyünden de inşallah bir video çekeceğim oradan da. Gidersem belki hafta sonu gidebilirim bu yanına. Arkadaşlar, bunun içine ben bir tane de sarımsak eziyorum. Şöyle biraz herhalde uzun bir video olacak ama güzel de bir melemen çıkaracağım inşallah. Daha önceki melemenlerimi izleyen arkadaşlar bilir. Yemeklerimizi bilirler. Evet arkadaşlar, şimdi bunu yağını döküp bunu yağını da koyalım şimdi bir arkadaşlar. Böyle ocağımızı yakalım. Ocağımızı yaktım. Ee, soğan ve biberlerin kavrulmasını, pembeleşmesini sağlayacağım. Bu arada ben de domateslerimi de doğrayayım. Evet arkadaşlar. Domateslerimizi de bu arada böyle hazırlayalım, doğrayalım. Yağ soğanımız kavrulurken daha önceden hazırlamış olduğumuz kavurmamız var. Dondurulmuş. Şimdi yağ soğanımız pembeleşti. Böyle içine atıyorum. Kavurmalı bir güzel melemen olacak. Arkadaşlar şöyle.
Hemen arkasına domatesimizi ilave edeceğim. Kavurmalarımız bir şey olduğu için. Kavurmalarımız şimdi orada eriyecek arkadaşlar. Erir, sıkıntı yok. Hemen şu anda bunun erimesini bekleyeceğiz. üç kişilik melemen yapacağım arkadaşlar. dört beş kişi de yiyebilirdi. Biraz fazla yapacağım İnşallah. Bakalım bakalım. Sonunda görelim. Arkadaşlar tuzunu da atayım. Pişmeye yakın baharatlarını da atacağım. Normalde kaya tuzu kullanırız. Çok fazla da atmayalım da tuzlu olmasın. Şöyle karıştıralım önce tuzunu da. Maşallah maşallah maşallah. Maşallah. Gerçekten güzel bir şey olacak inşallah. Güzel bir melemen çıkacak arkadaşlar. Melemenimiz olmaya yaklaşıyor artık. Son aşamalarını yapacağım şimdi. Biraz pul biber. Çok acı arkadaşlar. Fazla atmayacağım ben. Bunu siz damak zevkinize göre yaparsınız yine. Az karabiber. Şöyle. Acı olmasını istemiyorum çünkü. Hemen Toros Dağları'ndan kendimizin topladığımız organik kekik arkadaşlar. Bakın şöyle. Mis gibi kokuyor. Da kapağını açarken beraber kabından. Bundan da koydum. Şöyle. Kendim topladı organik kekik yani. Bunları güzel karıştıralım. Ben acı fazla atmak istemedim. Çünkü herkes acı yemiyor.
Kıymalı melemen yerine kavurmalı melemen. Çok güzel olur. Gördüğünüz gibi. Az daha dursun. Yumurtasını kırıyorum. Bir. Şu iki. Şu üç. Bunu arkadaşlar ağzını kapatıyorum. Kısık bir ateşte yumurtanın böyle pişmesini karıştırmayacağım. Şöyle altında kısayım. Evet. Şimdi birinin de pişmesini bekleyeceğim. Ay maşallah maşallah. Arkadaşlar, ne güzel oldu bakın. Görüntü güzel, süper. Her şey süper. Sayın seyircilerim, ben videolarımı hiç oynamadan, çektiğim gibi bak ara kesmeden, vermeden videolarımı bu şekilde yüklerim. Şimdi Allah nasip ederse artık bu akşam menümüz olacak bu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Maşallah. Bunu da göstereyim şöyle. Bir geçlik tavada kalsın, soğumasın çünkü çocuk var, o geç gelecek biraz. Başka bir içerikte, başka bir videoda buluşmak dileğiyle kanalımı da izlemede kalın, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğinize ihtiyacımız var çünkü. Ee, Konya'dan Şen T V ailesi olarak herkese selam ve saygılarımı sunarım.